Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağzında patlatma.
Cezalı oynayacağız.
Evet.
Cezamızı gösterelim mi?
Şimdi diyelim ki içinden çıkan yemediniz ya da bilemediniz. Bilemeyenin suratı bu boyalarla boyanacak. Sonra da bakalım nasıl bir renk oluşacak suratlarınızda. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ya.
Baş.
Beren başlıyor. Şimdi onu mu seçeceksin? Deminden beri gözün onda zaten. Seç bakalım.
Bu ne ya?
Çikolata bence.
Oo, eritilmiş
Neymiş acaba?
Bakabilir miyim?
çikolata. Ben bunu yerim ki.
Emin misin?
Yerim. Eritilmiş çikolata yerim.
Şimdi çikolatalı şeyler var evet ama iki çeşit. Onu bilmen gerekiyor. Bir bak bakalım tadına neymiş. Evet, Beren ve çikolata. Ama ney bu?
Eritilmiş çikolata.
Hayır.
Süt.
Hayır. Son şansın. İyice tadına bak, öyle karar ver.
Isıramadım.
<laughs> Isır patlasın. Heh.
Puding.
Evet, yani çikolatalı puding. Bakalım tam bitirebilecek mi?
Ben bunu bitiririm ki.
Hı. Vallahi sıyırdı Bade. Ceza almayacak galiba.
Bitti.
Bitti mi? Tamam.
<laughs>
Acaba Bade... Aman Bade'ye ne geldi acaba?
Bu ne? Bal mı bu?
Evet.
Ay Allah'ım.
Bakalım bitirebilecek misin?
Bu beni çok susatır.
Tamam, burada suyun var, sıkıntı yok.
İçemez ki.
<laughs>
Bakalım bitirebilecek mi? Kaba eğil.
Anne bu çok şey ya. Çok şekerli bu.
Yapacak bir şey yok.
Gözüme bu.
Şey olmayayım. Şey.
Ne?
Şeker hastası.
Yok anneciğim, o kadar baldan. Isır bakalım hadi. Başla.
Bitiremezsin.
Evet. Ama daha tadına bile bakmadın ki. Daha tadına bile bakmadın.
Yiyemeyeceğim mi? Ha?
Evet.
Yiyemiyorsan zorlama. Bitiremedi ki.
Dur bakalım. Daha hiç almadı ki ağzına, daha numara yapıyor.
Bari bırak.
Del del. Heh. Şimdi geliyor esas. Evet.
İçme istersen ya. İçme içme.
Bitti değil mi?
Hayır, bitmedi.
İçme içme içme.
O tamamen yenecek.
İçme ya, içme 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 içme.
Valla bitirdi Beren.
Atıyorum.
Dibinde de var daha.
Anne onlar yani.
Ne yani?
Benimki de öyleydi.
Ya. Ya.
Aferin. Al bakalım suyunu.
Bunu açıyorum o zaman.
Onu mu açmak istiyorsun? Peki. Acaba ne gelecek?
Ya boş ama bu.
O demin senin açtığın zaten anneciğim. Onları kenara verin bana. Onlar karışmasın. Ver bana.
O zaman bir daha. Bunu açmayacağım. Bu süt gibi bir şey. Bunu açacağım.
Ta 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 tam.
Kola.
Acaba ne?
Pekmez bu.
Bak bakalım.
Pekmez öyle miydi ya?
<laughs> Hayır.
Unuttum ismini.
Del önce dişinle, ondan sonra tadına bak.
Çikolata mı ki bu?
Hayır değil.
Sen biliyorsun ya.
Ben koyduğum
Ya bu
Ben sana
için.
pekmez ama ya.
Hayır değil.
Bence şey.
Deldiysen artık ittirebilirsin.
Ne bu?
Neymiş? <laughs> Ne o?
Bilmiyorum.
Hayır, bilmiyorum diye bir şey yok. Nasıl bir tadı var?
Tahin bu.
Hayır değil.
Ekşi.
Tamam, nar ekşisi.
Şey nar ekşisi.
Bana nar ekşisi ne?
Şimdi göremezsin.
Ver.
Gel bakalım dostum.
Boş bardağı ver bana, orada kalmasın. Kırmızıyla mı boyayacaksın? Bakalım ne yapacak?
Hehe. Kaç tane boya hakkın var?
Bir boya hakkın var. Bir tarafı boyayabilirsin. Bakalım ne çizecek? Komik bir şey mi çizecek? Yoksa...
Evet, çok kötü.
<laughs> Beren çok güzel oldu. <laughs>
Bu ne bardak? Bu ne? Süt bu.
Ayran mı?
Hayır.
Ay, İçeri girdi.
Değil.
Süt.
Bak bakalım neymiş. Bade'ye güzel şeyler geldi.
Yoğurt.
Evet, yoğurt.
Ballı yoğurt.
Hayır, normal yoğurt.
Hayır ballı.
Ha.
Ya yoğurdum gitti ya. Bunu seçeceğim.
Tipe bak ya.
Yemiyorsan bırak istersen.
Bade ve yoğurdu.
Anne ben yoğurtçuyum ya hani.
Evet.
Yiyemeden. Açıyorum ben.
Bekle, acele etme. Beren.
Ama tam görmedim ki.
Ama açtın.
Ama görmedim ki sonuçta.
Daha bitirmedi.
Ama sonuçta görmedim.
Onu zaten yiyeceğini biliyorduk. Evet, o da bitti.
Bitti.
Boş bardağı alayım, karışmasın.
Ben
Acaba o neymiş? Uh-oh.
Kan suyu mu?
Beren'e hep kötü şeyler çıktı.
Bir tane çikolata 0-0.
<laughs> Kabı al istersen
Şey bu,
Ben
önüne.
nar suyu mu?
burayı
Hayır.
Kiraz suyu.
Hayır.
Anne yapma.
Bakabilir miyim?
Neyi yapma annem?
Koklayacağım, koklayacağım.
Anne.
Yapacak bir şey yok. Sen seçtin. Ben seçmedim ki.
İçeceğim artık, yapacak bir şey yok.
Önce bir del istersen sıçramasın.
Ay, tadını çok merak ettim.
<laughs> Ne oldu? Daha bakmadın ki tadına. Tadı çok güzel.
Çok güzel, evet.
Anne ne?
Şimdi tadına baksın da söylesin. Hadi bakalım.
Bu bir içecek mi?
Evet, bu bir içecek. Hepsi içecek zaten anneciğim. Hepsi sıvı.
Tadına baktım.
Neymiş? <laughs>
Ne?
Şalgam.
<gasps> Şalgam. Gel bakalım.
Ama içmen lazım arada.
Peçete lazım.
Al su iç.
Ay geçmesin.
Peçete.
Hasta.
Peçete!
Ay geldim.
Bakalım ne çizecek. Kahverengi. Tek kaş yaptı Beren'e. Hadi bakalım.
Aa, daha vardı da.
Bade hangisini seçecek?
Oo!
Oo, Bade ne seçti acaba?
O çikolata!
Aa, hayır ya.
Bade büyük bir ihtimal bunu yiyemeyecek. Çikolata sos.
Bitter.
Oo.
O hiç sevmez.
Bitter.
Ama gene de bence bir dene.
Ballı yoğurt ve
Çikolata sosu.
çikolata sosu.
En sevdiğim. Bana en kötüleri geliyor mu?
Evet.
En sevdiğim.
Oo.
Yiyebilecek misin acaba?
Yerim yerim.
Senin yüzün hiç boyanmayacak bu gidişle.
Yiyemiyorsan bırak istersen.
<laughs>
Neyli bu?
Çikolata.
Neyli ama bitter.
Bitter.
Evet. Çikolata sosu işte.
Yiyemiyorsan bırak bari dedim ya. Bırak hadi.
Allah Bade yiyor. Yiyemediği şeyi bile yiyor yani.
Bana şalgam geldi. Puding geldi ve nar ekşisi geldi. Aa, dibine kalmış, onu da yiyeceksin.
Sıyırman lazım.
Beni.
Evet. Tamam. Kabul edilir.
Ay,
Bitirdin.
Edilir değil mi?
midem.
Edilir edilir. O boşsa onu alayım anneciğim.
Şuraya koydum mu?
Koy.
Bence bunu al.
Tamam, sen de değil. Süt değildir değil mi?
Süt yok aralarında. Ta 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 tam.
Ya bırak bu çikolata.
Çikolatalı bir şey. Bak bakalım neymiş.
Hmm. Evet.
Çikolatalı süt. Değil mi?
Bak bakalım. Anlar şimdi zaten. Çikolatalı, çikolatalı milkshake.
Çikolatalı süt. Yanlış mı bildim?
Milkshake işte süt yani aynı şey fark etmez. Tadı benziyor. Beren ve çikolata. Bu sefer boyayamadın.
Bu boş mu?
Hayır dolu. Son 3 tane kaldı işte.
Bitti.
Tamam.
Bitmedi.
Hayır.
Tam bitti.
Kabul edilir, sıkıntı yok. Harika gözüküyorsun bu arada Beren.
İnşallah kötü bir şey gelir de ye.
Ta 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 ta.
Limon! <laughs> Çekirdeği de kaynamış.
Ben boyalarımı şimdi önüme alayım da.
Bence almacının.
Valla bence de alma çünkü Bade limonu yer.
<laughs>
Ama suyunu içemem ki.
Önce bir der.
Ben limon suyu he?
Anne niye çevirdin öyle elinde? Hadi ısır.
Bu.
Hı.
Oh.
<laughs> Evet, hazır mısın?
İnşallah çekirdeğini içmem.
Bir şey olmaz ki, zararı yok.
Yüzünü boyayayım ya.
<laughs>
İstiyorsan yeme ya.
Yiyeceğim.
Yeme.
Bade inat ettiyse.
<laughs> Bitti.
Tamam. Sıra Beren'de. Son 2 tane kaldı. Şu 2 taneyi önünüze alın.
Ha, 3 tane.
2 tane.
3, 3, 1, 2.
O boş anneciğim.
Ha. Al bakalım.
Zaten biri senin, birisi de Beren'in. Hadi bakalım.
O süt değildi ki. Ya hayır ama.
Ya yapacak bir şey yok.
Ama ben 2 tane milkshake içiyor.
Neymiş o acaba? Ama ona denk geldi.
Milkshake değil ki.
O milkshake değil ayrıca.
Yoğurt.
<laughs> Çilekli ya. Tadına bakalım da ondan sonra. Kefir bu.
Emin misin?
Yoğurt.
Kefir.
Beren yoğurt.
Emin misin? Yok. Kefir olduğuna Beren.
Ha, çilekli yoğurt.
Evet.
Mis gibi vallahi. <laughs>
Hep kötü şeyler çıkacak değil ya.
Tamam.
Tamam. Sayıldı tabii canım. Evet. Bade'ye de acaba ne kaldı? Ya.
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Bilmem.
Şey mi yoksa krema mı?
Bir bak bakalım tadına neymiş.
Muz.
Ama ney?
Muzlu yoğurt bence.
Muzlu içecek.
Bir bak bakalım neymiş.
Muzlu puding.
Ya içme ya.
Yok bunu içeyim.
İçemeyecek misin?
Ya içme.
Bade, seni tebrik ediyorum. Önüne ne geldiyse yedin. Bal dahil. Şimdi hadi sen de olsun bir seferlik Bade'nin suratını çiz.
Ay anne hayır.
Bir seferlik çizsin hadi. Ne çizecek çok merak ediyorum.
Şimdi.
Ben sana defterimi
Hadi bakalım. Bakalım ne çizecek.
Hayır. Ya
Tamam, bir şey olmaz.
Saçımı bulaştırma.
çizeceğim.
Bırak çizsin.
Anneciğim.
Aa, çok güzel oldu.
Anneciğim.
Savaşçılar gibi oldum Bade.
Ayağı sıçıyor. Hayır. İmdat.
<laughs>
Gel kızım buraya. Gel gel gel. Boyayabilir miyim?
Sen de bir sefer boya, ondan sonra videoyu kapatalım.
Bakalım şöyle bir şey çizebiliyoruz.
<laughs> Gıdıklanıyor mu?
Daha bitmedi, dur.
Son halinizi çok merak ediyorum. Hadi.
Bitti.
Aman. Tamam, yeter yeter.
Son bir şey yapacağım.
Yeter. Hadi bakalım, videomuzun sonuna geldik.
Kanala abone olmayı, bildirimleri basmayı unutmayın. Bu videonun ikincisini gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay. Yüzümü boyadım.